Değil ama düz map. Yani.
Güzel oluyor, güzel güzel. Ishiban. Haritamızın ismi.
Neyse, en azından aşağı uçmam. Tekme atacağım diye.
Gelsin gelsin. Tayfun hoş geldin. Abi
Aa, oyundan attı beni.
ben düdük oluyorum. Kanka tekrar bağlanmayı dene. Invite'ım var çünkü. Olur belki.
Çıldıracağım ha.
Heh. Tuğçe bak düdük. <laughs>
Ben daha çok benziyorum bu arada.
Bu arada betleri açıyorum. Kimin kazanacağını düşünüyorsanız hemen chat'e yapıştırın. Hemen. <clears throat> Benim sesim birinden sekiyor. Ses Doğukan'dan sekiyormuş.
Benden olamaz.
Niye oğlum?
Yayın aç. Şu an şey değil.
Bağlanamıyorum ben.
Ben de bir giremedim ya. 3 tıkta kalıyor ya.
Siz şu an girdiniz mi, oyunda mısınız?
Hmm.
Yok, ben giremedim.
Sen kimsin lan? Kimsin lan?
Arkadaşlar Feyzi Almer defterimi kapat.
Oh! Çok sert vurdu. Oğlum hayvan ayılmıyor benim.
Bırak lan peşimi aa.
Gel lan buraya. Uf.
Ölüme vurmayın.
Ölüne vurmayalım mı? Gel lan buraya, gel lan buraya, gel.
Çok saçma ya. Benim
Alperen bana davet atsana.
Kanka oyundayım.
Hı, doğru.
Gel buraya, gel buraya. Aa! Onu niye attım ben burada adam eksiltiyorum. Gel buraya gel. İkimiz de bayıldık.
Tuğçe ablanın eklerinden eğitilendim ben.
Oğlum hayırdır lan size? Aa! Popişime vurdu.
Ah!
Aa, Tuğçe buradaymış, dur.
Çarpıldım ulan dur.
Tuğçe'yi alan. Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Bu şey değil mi?
<laughs> Bak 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 bak.
Ben Battal Gazi'deyim moruk, benim derim kapandı derim. Adam 17 tane fişek attı bana, hayvan oldu.
<laughs>
Ya ben titremeden duramıyorum ki.
Bu ne ya?
Ya!
Benim adam titreyip titreyip duruyor. Titrek oldu ya. Aman Allah'ım dur be kardeşim, oyuna gir ya.
Kendine
Oğlum kalk artık, kalk.
Hala Hala titriyorum ya.
Gel lan buraya. Ya. Ya Beyza. Dur. Abi daha mı gelebiliyoruz? Öldük. Zehirli gazda öldük. Kaan kazandı.
Ulan oyunu ben kazandım. <laughs> Hiç kimseye de dokunamadım ya.
<laughs>
Beyza Kaan <laughs> oyun kazandı.
Bay Çakır hoş geldin.
İnanılmaz.
Gelin. Gel baba.
Bir dakika.
Aa, Mert gelmiş.
Gel lan buraya.
Mekanın sahibi geri geldi lan. Ben kaçayım.
Uf.
Oh.
Tuğçe yine eli boş gezmiyor ya. Tuğçe. Yeter be.
A!
Aa, Kaan ne böğürme oldu.
Gelirseniz çarparım lan.
Ay. Ay.
Aa, Mert mi aldı bu sefer de çarpan şeyi?
Aynen bu sefer Mert aldı. Mert'i al, Mert'i al, Mert'i al.
Yok oğlum bende yok.
Of.
Al kanka aldım.
Ben
Of. O nasıl bir giriş?
şey diyeyim, bende çok ağır ping var bu arada.
Kimdi o? Görmedim. Tuğçe. Tuğçe'ye baksana. Tuğçe yeter yeter. <laughs> Yeter. Mahvettin bizi.
A! <chuckles> O nasıl bir şeydi? Ya bırak beni.
Furkan hedef göster kardeşim.
Kanka bekle, ben tek tek topluyorum hepsini kanki.
Oş.
Gel lan buraya. Yürü.
Ha. Öldürme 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 öldürme.
O neydi?
Gri oldu ekran. Gri oldu gri oldu. Bırak beni bırak.
Bırak lan kardeşimi.
Beni bırak.
Bırak lan kardeşimi. <laughs>
Öldüm ben öldüm.
Ya bu kim oğlum, bu kim? Yanındaki bu beyaz kedi kim?
Benim o benim ya. Ve
Battal Gazi.
<chuckles>
Ben
O ne lan, taklalı vurdun. Oğlum kendini düşüreceksin, yapma.
aynen kanka, beceremeyince vazgeçtim zaten.
Bak bak bak, kötü düşen yapma.
Kan girdi.
Al şunu, al şunu. Gel buraya, gel buraya.
<chuckles>
Oha tuttu, tuttu lan, kenara tuttu. Gel lan buraya, gel buraya gel. Lan dur. Ya! Ya ben seni koruyorum, sen gelmiş bana sıkıyorsun burada ama. Yaşatmıyor ki anasını satayım, ayağa kalkamıyoruz. Aa! <laughs> Ya. Oğlum ben kedi kendinden geçtim.
Üstüne yapıştığı için kurtulamıyorum.
<laughs> Yeter yeter. Ayağa kaldır yeter. Bunun bir reload'u reload'u bir şey yok mu? Benim sesim de güzel sekiyor ha. Ay öldük lan.
Kimden sekiyor?
Mert kazandı.
Ölün lan. Ölün lan.
Birinden sekiyor ama.
Mekanın sahibi geri geldi oğlum.
Benden değil.
Kardeşim yaşatmam bu arada. Elime silah verin.
Dur.
Burada da aim'im iyi.
A, onu alın. O silahı alın. Ver onu. Kanka onu
Dur alacağım ha dur alacağım dur.
Ağlayacağım.
al, onu at kanka, al onu at. Alperen'e gidince bizi dövüyor.
Atamıyorum ki biri beni dondurdu.
Aa, Tuğçe.
<laughs> Dur lan sen bak.
Ay.
O hepsi bayıldı. Aradan bir tane alayım. Ha, bir tanesini alayım böyle kaçırayım. Hadi gidiyor. Hadi. Oğlum Kaan'ı niye koruyorsun? Kaan'ı niye koruyorsun?
O neydi lan?
Ya benim hayvana ne oldu? Bayılttınız benimkini. Öldü gitti benim. Yaşarken
Aa.
Of.
ölüyor ya.
Kanka neydi o? Bırak bırak beni, bırak beni, bırak beni, bırak beni.
Bir şey söyleyeceğim. Sonsuz döngüye gireriz biz burada çarpıldıkça.
Bırak lan Alper'imi.
Oğlum sen hayırdır lan?
Lan beni
O.
<laughs> yanlışlıkla
Abi ben mi vurdum?
Tuğçe yine eline aldı küreği.
vallahi tekme attım.
Allah aşkına. Emanetsiz dövüş. Bileğine güven, bileğine.
Ay.
Bak uzaktaki kim?
<clears throat>
Bak şu Beyza yine. Bak Beyza'yı al. Bak elinde. Lan sen kimsin? Sen kimsin lan? Sen kimsin? Tamam. Of.
Oo.
O.
Oy çok kötü vurdu.
Bir şey değil mi? Nasıl? Lan.
Bıtıcınk win mi?
Furkan bırak lan beni.
Dur dur. Dur dur vurma dur.
Mert sen de beni bırakır mısın kardeşim?
Dur dur vurma dur.
Furkan bak nasıl geliyorum.
<laughs>
Tuşa.
Tuğçe ne yaptı?
Bırak onu, bırak.
Bak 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 bak.
Ya o Beyza'nın eline küreği kim verdi ya?
Bedenle dönüyor sanki.
Ya harbiden Beyza <laughs> salaktık bizi.
Sadece koptu.
Beyza mıydı? Biri beni uçurdu ama.
Kanka Beyza kürekle dönüyor sadece. Başka hiçbir şey yapmıyor.
Kanka döndü. Ben diğer map'e uçtum.
Ay.
Şu an dönmesini P yapmış bir savaşçı kardeşim Beyza.
Of.
Kral ya.
Kim kazandı? Bıtıcınk. Ulan harbi be. Chat. Vallahi bildiler. Sentinel hoş geldin.
Selamünaleyküm, ben de girdim.
Gel bakayım. Oha, enseme de vurmazsın ama ha.
No.
Bu işi almaya çalışıyorum.
O bomba kimin? Ne oldu? Öldük hepimiz. Öldük hepimiz. Neye patladık biz orada? Neye denk geldik?
Bomba.
Bomba mı? Hiç patlama sesine denk gelmedim ben.
Tam vurmuştum.
Oy.
O değil lan.
Evet, köşeye sıkıştırdılar.
Oh.
Doğukan geldi. Doğukan Kaan'ın orada büyük mücadele var.
Bırak beni bırak.
Kürekle saldırı.
Bırakın beni.
Mert'le Tuğçe mücadelesi. Evet. Kürekle saldıran bir koala. Oy. Beyza kafaya uçan tekme taktiğiyle elinde küreği bıraktı. Küreği tersten tutan bir Doğukan. Öyle değil.
O ne lan?
Doğukan düz tutman lazım onu.
Öyle değil miydi abi, pardon.
Küreği fırlattı.
Ah be.
Evet. Evet.
Gel lan buraya.
Oğlum bir şey yapın artık, oyunu oynayın. Tuğçe kendini aşağı atıyor. Diyor ki ben gidiyorum.
Ben benim uçtum yanlışlıkla.
Gel lan buraya.
Koala küreği uygun bir lokasyona çekiyor. Fakat Doğukan onun arkasında bırakmıyor. Doğukan onu bıraktı. Mert'e geldi.
Mert bu arada kanka ben seni tutup fırlattım yanlışlıkla arkama.
Evet.
<laughs> O içeri bir zaten bağım.
Evet. Beyza kötü bir taktik hatası.
O ne lan? İkimiz de bayıldık.
Bir şey diyeceğim. Bak burada ceset var.
Harbiden nasıl oldu ya?
Durun ben bunu atayım. Hiç karışmayın buna.
At kardeşim.
Kanka onlar zaten ölü ölü. Bomba patladı, öldü.
Ölüyüz sal bize ya.
Tamam tamam dur.
Aa ben ölmemişim.
Tamam.
Oy.
Ay ay.
Ay evet. Evet evet. Güzel mücadele.
Ben daha oyunu çözmeye çalışıyorum.
Of.
<laughs> Türk ablanın yanına gömüldüm şu an.
Of. Bu ayağa kalkmasını bekliyor. Bir de acı çektiriyor. Bak bak. Küçük kedinin gazabı, yemin ediyorum. Ay Mert çok güzel müdahale etti. Mert alacak mı? Yeşil gaza sokabilecek mi? Mert. Evet. Kötü oldu.
Aga be.
Kötü oldu. Orada
Max
Havada nasıl lan havada?
Alperen intihar ediyor. Evet.
Nasıl?
Ağır siklet boks şampiyonu Gritz. Timsah Gritz lakaplı.
Hele durun şuradan size zıplayayım. Durun.
Daha ne dur, ben burnumun üstüne uçan tekme yedim. Bırak beni, bırak beni.
Doğran lan beni. <laughs> Doğran lan.
Bırak beni, bırak lan beni, bırak oğlum beni, bırak bırak kanka, bırak beni kanka.
Bakın buradan zıplayacağım.
Kanka ben yayıncıyım.
Oha bana kim kafa attı?
Ya.
Nasıl
Bakayım.
Ben
kafa attı?
Arkadaşlar ben gittim. Aa öldüm. Gelmeyin. Ölünüyor burada.
mouse'un orada tuşu.
Gelmeyin. Durun.
Okey.
Ya sefere beni doğran at vurun olsun ha.
Oha! Bu çocuk.
Oo, Nunchaku. Beyza ne yapıyorsun Beyza? <laughs> Kendine vurdu galiba, orada bir şey yaptı ama.
Ringden uzak durun.
Alperen.
Kaan intihar etti.
Oy!
Ne yapıyorsun oğlum? Getiriyor beni.
Mert iki kişiyi birden
<laughs>
Ben intihar etmeye gidiyordum kardeşim. <laughs>
Asikome dedi. Oy, birinin de totoşuna vurdu.
As. Popoma vurdu ya.
Totoşuna mı vurdu? Belini kırdı lan.
Kanka buradan öyle gözüktü. Uf, evet Kaan dedi ki Mert'e bırak lan emaneti dedi.
Aa.
Evet, benim asıl silahım yumruklarım lan.
Evet, Doğukan eline raketi aldı.
Gel lan buraya.
Doğukan eline raketi aldı. Vuramıyor ama denkleyemiyor.
Lan dur.
<laughs> Aynen.
Evet.
İki elle tuttu.
Vur artık.
Doğukan artık.
<laughs>
Aa, ense tıraşı yaptı herife.
Silahı nasıl alıyoruz yerden emaneti?
Sol klik bası tutacaksın. Aa! Doğukan evet evet.
Ben bıraktım hala tutuyor.
Evet, birbirine kör uçuş. Kaan'da bir tek bir şey yok. Evet. Evet.
Hayırdır lan size? <laughs> Bir şeyler yapıyorum ama ne yaptığımı da bilmiyorum.
Yeter lan.
Ben de öldüm.
Evet. Mert açığa çıktı. Elinden bıraktı.
Hele şükür bıraktım şunu ya.
Elinden bıraktı. Elinden bıraktı.
Ay.
Uf.
Bırak lan onu.
Kaan dur dur Kaan'a atalım.
Tutup atman lazım. Tutacaksın, sağ klikle atacaksın ringden.
Dur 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 Kaan'a atalım dur.
Nasıl kaldırıyorum ki?
Kendi otomatik kalkıyor. Ha bak
Niye
Aa.
gördün mü?
Yürü git lan.
zaten öldü öldü. Ha.
<laughs> Gel lan buraya.
Aha.
Bak gördün mü? O silah bende daha güçlü kardeşim. Upgrade alıyor. Ben her attığım.
Gel lan buraya.
Evet evet.
Aa.
Doğukan ve Mert. Hemen hemen açık. Betler açık arkadaşlar. Oy, güzel vuruş.
Ya nasıl ya? Nasıl ya?
Güzel vuruş. Mert gidip alacak mı? Aldı.
Göremiyorum ki.
Aa, bırak beni.
Evet. Evet. Çok güzel can çekişti orada Doğukan. Mert'i götürüyor.
Aa.
Mert güzel hareketler yapıyor.
Ya nasıl ya?
Mert kurtuldu.
Nasıl ya?
Mert niye düştü?
Ben niye öldüm?
Al beni. Aa Mert de düştü.
Heh.
Doğukan diğer tarafa götürsen atabilirdim bu arada.
Yok yok. Evet, gaz geliyor. Gaz geliyor. Gaz geliyor. Bakalım, alan küçüldü. Evet, bayılttı. Doğukan'ı aldı Mert. Şampiyonluk geliyor mu? Şampiyonluk geliyor mu?
Ay, ay.
Evet. Şu an izliyoruz. Ne oldu?
Ne oluyor şu an?
Ve evet.
Yes, kazandım.
Doğukan bir yumrukla kazanıyor. Team Loud win.
Doğukan oyunun zaten hamleyi yaptı bu arada.
Yeah.
Aman.
Pıtırcık.
Dur anam.
Pıtırcık popomdan bir şey istiyor. Popoma vuruyorum.
Dur.
<laughs>
Oo bak hepsi bayılmış.
Ay.
Oha biri ateş oldu.
Oğlum Battal Gazi kim?
Ben rahatım.
Nasıl yandın kanka?
<laughs> Gel lan buraya.
Oha!
Burnundan tuttum.
Alper'in burada ölüyor lan. Ha yok ölmüyor. Evet öldü.
Kanka sağlam şey yapıyor, bayıltıyor.
Gel lan buraya.
Öldüm kanka, ne bayılması.
Ya uf.
Doğukan ölüyorum ölüyorum, bırak beni.
Biliyorum kanka, aşağı atıyorum işte saygı.
Cesedimi bırakma. Köpek.
Aa tam da neyse.
Uf.
<laughs> Tuşa sal beni.
Havada çarpıştık ama.
Ya birinden kurtuldum diğerine ya. Oğlum elime bir şey aldıysam alırsam var ya.
Oh.
Uf. Tuğçe çok güzel vurdu.
Gel lan.
<laughs> Tuğçe bırak artık yeter.
Gel lan buraya.
Gel lan buraya.
Tokat koydu ölüyor ya.
Gel buraya gel. Ya vur, yaşatmıyor ki, bayıltıyor. Kaç bundan kaç. Ne yaptım ben? <laughs> Ne yaptım ben? Kendi kendime attım.
Tuğçe'ye bak Tuğçe. Tehlikeli.
Tuğçe'ye baksana, yere vura vura geliyor.
Ah be.
Evet. Koala ve evet Kaan öldü mü Kaan?
Öyle bir şey yok. Ben hala buradayım. Aa yine Mert'le biz kaldık.
İntihar mı etti az önce?
Yine Mert'le biz kaldık.
Kanka ben Tuğçe ablamla 1 vs 1 kaldım zannettim.
Mert mi?
İntihar ettim.
Tuğçe alman lazım. Tuğçe alman lazım.
Bırak beni. Bırak lan.
Evet Tuğçe.
Bırak beni.
Oy çok güzel vurdu.
Ah be öldük ya.
Ve evet
Helal.
İnşallah kazandı.
Empress alıyor.
Oğlum oyun şifreli yine tanımadığımız birisi geldi bak. Midi diye.
Kim geldi?
Aa, öldür onu.
O ne? O ne?
Herkes ona dalsın önce.
O ne?
Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Oğlum bir dakika ben değilim. O ne? Beyza ne içtin?
Yürü git.
Alo.
<laughs> Koala saldır ya. <laughs> Ben öldüm ya.
Oğlum hani tanımadığımız adama saldıracaktık.
Evet.
Öyle yapıyoruz, öyle yapıyoruz.
E hadi.
Ben tanımadım bir.
Benim benim.
Hani
Kanka o benim.
Oğlum önce atın Mert'in.
Aa tamam öldüm.
Mert bir yer daha kazanırsa bitiyor oyun.
<laughs>
Hayır hayır, öyle bir şey yok.
<laughs>
Abi ben yerdeki şeyi niye alamıyorum? Hani sağ klik yapınca alıyordu yalancılar.
sol klik, sol klik.
Sol. Sol.
Allah
Allah cezanızı versin.
Sol basılı tutacağım bu arada.
Tuğçe alıyorum.
Yeter lan. Yeter. Gelin lan buraya.
Aa, evet pompayla geliyor.
Aa.
Pompa mı? Pompalı mı var oyunda?
Pompa oğlum, düz pompa bildiğin tuvalet pompası.
Ha pardon.
Dur Tuğçe bırak, tamam Tuğçe sakin ol Tuğçe. Tuğçe sakin ol Tuğçe.
Bitti o benim.
Tuğçe yeter yeter.
Aa mınçka.
Uy.
Zalım bir
Niye herkes bana dalıyor peki?
Kanka hiçbir fikrim yok ama Tuğçe'nin kitabı yok kanka.
Yeter lan.
<laughs> Tuğçe'nin böyle bir saldırma şekli yok.
<laughs> Bak bak bak.
Tuğçe bayılttım falan dinlemiyor.
Öldüm.
Yerde de vurmaya devam ediyor.
<laughs> Aynen aynen ya, canı çıkana kadar vuruyor baksana.
Bak.
Tamam Tuğçe bırak atayım şunu aşağıya. Oyunu böyle mi bitirelim? Herkesi bayılttı. Bak.
<laughs> Şuna bak bak. Allah için
Ya bir oynayalım, oyunu oynayalım. <laughs> Ya Beyza bana değil ona. Ha attı. Burak aynen aynen Tuğçe aynen. Koru beni böyle. Ben şimdi onu atıyorum bak izle. Bak.
Atamadı.
Tuğçe yine aldı. Aa sıçtık. Canı çıkana kadar vuracak.
Aga be bu trink gidiyor mu?
Aa! Tuğçe'den şey yapabilsem.
Beyza Beyza köşede şey var. Enerji içeceği var koş.
Beni öldürdü ki. Tuğçe vura vura beni öldürdü. Yaşamaya hakkımız yok.
Bırak lan onu.
O da mı öldü gaz?
Valla Tuğçe abla Muko falan değil yani. Yazıyorsunuz da.
Tuğçe abla insafsız ne mukosu?
Tuğçe bu arada.
Öldürelim.
Tuğçe harbi öyle bu arada. Önceden ben bir Tuğçe'yi bir eleyeyim.
Hayır hayır. Hayır.
Yürü. <laughs> Şunu da alayım şu aradan. Gel benimle.
Öldü.
Oğlum dur ne yapıyorsunuz? Aha Beyza sıçtık. Şimdi Beyza'da sıra.
Hayır bende gel lan buraya. Aa,
Biz kardeşiz dur şurada.
Şu anda ağzına tekme yedi bu arada.
Beni kurtar, beni kurtar.
Beyza!
Ya.
<laughs> Sen de geleceksin Beyza. <laughs> Aa gelmedi. Gelmedi. Hadi ya.
O kediyi dövün kediyi. Kedi bizden değil bak.
O beni öldürdü ya.
Kediyi dövün önce. Arkadaşlar önce kediyi vurun.
Vallahi bak bir okla 3 kişi alıyor. İkisinin hakkını veriyor adam.
Koala burada da yine FPS yeteneklerini konuşturuyor.
<laughs>
Kanka long bakıyorsun. Alırsın. Uf, enseye fena vurdu Mert'in.
Kedili geliyor.
Oy!
Şey diyeyim mi?
Oy.
Hiçbir damage almadım. Beyza bana tek attı.
Şimdi bak izliyoruz. Bu eli Beyza alır. Ben söylüyorum.
Gritz'i düşürün. Oyun bitecek.
Aa, kazanmak için nasıl çirkeflik yapıyor ayıp.
<chuckles> Gel buraya.
Gel buraya.
Gel buraya.
Oy.
Oy.
Ne güzel duruyor duvarda resmen.
Öldüm ha.
Gritz
Öldüm ben yokum.
Kaan kaçıyor. Gritz. Beyza şu an korkulan isim. Beyza bir damage yerse elindeki küreyi düşürecek. Kaan Beyza'yı kovalıyor. Beyza Mert'i kovalıyor.
Oy.
Güzel vurdu. Kaan ne yapıyorsun oğlum? Kendinden geçmiş gibi. Uf.
Ben kimseyi görmüyorum, vuramıyorum ki.
Mert öldü mü bu arada?
Ya.
Öldüm.
Evet.
Helal olsun.
Evet. Eller ısındı, eller sıcak.
Kaan abi.
Dakika bir gol bir he.
Aynen.
Tamam şunu al at, bunu al at.
Lan niye ben, niye ben? İki tane kutusu olan çok kişi var.
Gel lan buraya. Ben yine arada bayıldım ya.
Gel buraya.
Beni sal abi.
Hayır, hayır, hayır. Hayır. Hayır.
Oy. Beni sal, beni sal, beni sal.
Ruhumu bedenimden ayırdı tek hamlede.
Headshot attı adam.
Beyza ne yapıyorsun?
Beyza değil o.
Ha Mert mi? Öldüm anasını satayım.
Hayır. Alperen.
Alperen'miş.
Kanka orada kiloyu almak için öyle bir savaş verdim ki 4 kişilik 3'ünü devirdim yumruklarla.
Kanka bu arada orada bayağı bir mücadele döndü evet.
Sallan beni.
Mert'e bak, tek yumrukta iki kişi bayılttı.
Beni salın, beni salın.
Ya of ya. Düşmeyeyim, düşmeyeyim, düşmeyeyim.
Ben yerdeki şeyi aldıktan sonra sattı diyorum.
Aa, adamı götürecektim.
Ne yapıyor lan o? Kaan sallan beni.
Dur.
Beni atıyor, beni atıyor, beni atıyor.
Kanka bırak.
Gel lan buraya.
Ya bırak.
<laughs> Hadi hadi ben bıraktım. <laughs> Kaç kaç kaç.
Aa sırtım.
Tamam.
Aa taşlaştım. Ne oluyor lan?
Kediyi öldürün, kediyi öldürün.
Bu arada bu zormuş lan bu.
Furkan kedi ha.
Tamam öldürüyorum ben bunu. Siz bana bırakın bunu. <laughs> Siz bana bırakın bunu. Siz ya
Sana buz atacağım.
Alperen adamı öldürüyorum. Niye bana vuruyorsun?
Kes lan.
Ya böyle buzlaştırırlar işte. <laughs> At onu, at at at.
Gritz'i öldürün, oyun bitecek.
Aynen aynen. Gritz'i öldür, Gritz'i öldür.
Oy! Görev bekliyormuş.
Bak, bak.
Görev bekliyormuş. Kalk lan bir daha. Kalk lan bir daha.
Küreyi Alperen'e vermemiz lazım.
Harbiden ya.
Evet. Evet.
2-2.
Hiçbir eli alamayan I am Pluto ile kaldığımız yerden devam. Herkesin bir tane de olsa altını var. Olma onu, alma onu. Bu sefer ben alacağım.
Ben alam küreyi.
Çok.
Aa. Bana vurma tamam.
Şola git lan buradan. Git buradan. Ya of ya.
Onu bir ver azıcık da ben oynayayım. Abla oynasın. Azıcık da ben sık.
<laughs> Acık da ben.
Açık da bana.
Aa. Ya Furkan neden?
Ben yapmadım ki, koala vurdu sana kafana.
Hayır sen beni tuttun.
Evet, kurtulabilme imkanın var ama bendeyken. Fakat koala vurduğunda kurtulamıyorsun.
Ben yerdeki şeyi alamıyorum ki sokan böyle
Aha şimdi mahvettim sizi. Gelin lan buraya. Ya ben nasıl ölüyorum orada? Elimde sopa var.
Küreği aldı, küreği aldı.
Lan lan lan.
Beni aldı.
Gelin lan buraya.
Küreği arkadan tutmuş, şuna bak.
Oğlum şu ne, bu ne, bu ne ya?
Mert küreği arkadan tutmuş, tipe bak. Mert'in
Ya of ya.
<laughs> Mert kanka küreği öyle vurabileceğini inanıyor musun?
<laughs> Ne oluyor oğlum? Ben niye hep bayılıyorum?
Oy, üstünden zıpladı küreğin ama ne çare. Ne çare, evet. Mert şu an oyunu kazanmaya geliyor.
Alperen geliyor.
Alperen tırmandı bordo bereli. Aça! Evet.
Ne? Duvara çarpıp düştüm. What the fuck, ne oluyor?
O.
Hadi. Aman aman.
Be.
Aman aman be. Güzeldi.
Üç
Çok güzeldi.
Bu arada bunu alsam ben kazanıyorum. Biliyorsunuz değil mi arkadaşlar?
Evet.
Evet.